Hello herkese, biz bugün vision board yapıyoruz.
Vision board yapıyoruz.
Ay sonunda bacışkomla bir YouTube videosu.
Çok şükür Allah'ım.
Şükürler, Rabbime şükürler olsun. Bu ilk ama sonu olmayacak.
Asla. Daha 10 senede çok şey yaşadık. Neler yaşadık ya.
Neler yaşadık be Gülben, neler yaşadık.
Neler yaşadık ya. Evet.
İnşallah bugün dilediğimiz her şey de gerçek olacak.
İnşallah. 5 dakika önce geçen seneki vision boardlarımızın nasıl zor olduğunu konuştuk.
<laughs> Zor olduğunu konuştuk. Aslında kanka bir şey değil mi? O kadar zor olmadı.
Doğru, bence de.
Mesela hı.
Kimi ki attım bir şeylerin üstüne. Ha, ama işte yani.
Onları falan yapmışım. Mesela ama bak bunu ben 2021 yılında yapmışım. Bak tamam mı?
Oha.
2021 yazıyor. Şu Mercedes <laughs> zort oldu mesela. Mercedes zort. CEO zort. Uçak hadi yine gerçekleşti.
Evet.
Şu Bella Hadid şeyi zort yani.
Yoldayız ama geliyor o da. Seneye o gerçek olacak.
Yoldayız. Aynen öyle. A artı zort <laughs> yani. Bu zamanlar çok bilinçli değildim. Şimdi bilinçliyim.
Evet, vision board körlüğü varmış o zamanlar.
Vision board körlüğü vardı.
Şimdi büyüdük ve geliştik.
Şimdi daha bilinçliyim. Evet. O yüzden daha fazla şey yapacağım.
Hadi bakalım.
Ben yine bütün dünyayı çıkarttım. Şeyi bile çıkarttım.
Sen gerçi 50 sayfa.
Banka hesabı 400 bin lira. <laughs>
Kanka bunu ben de gördüm. Yemin ederim ben de gördüm onu.
Ama benim Ziraat'ta banka hesabım ya.
Dedim ki hatta bu hangi bankadan, bende var mıydı bu falan.
Ziraat kanka.
Allah'ım ya.
Şeyden biliyorum. Twitter'dan biliyorum.
Ben geçen sene o kadar az çıkarmıştım ki ama Aysun kankam sağ olsun 58 sayfa çıkardığı için onunkilerden koymuştu.
<laughs> Bu sene de bilerek daha çok yazılardan çıkarttım ki yazıların hepsini koyalım.
Evet. Ben de hiç yazı çıkarmamıştım geçen sene.
Çok şey.
Bu sene birazcık ekledim.
Ondan bunları da getirdim. Bunları da şey yapacağız.
Bakalım. Bu sene yüzümüzü kara çıkarmaz inşallah bu vision board.
Koyacağız. Kanka ben bu sene inanıyorum. Ben bu sene o kadar şey bir şekilde çalışmalar gerçekleştiriyorum ki.
Hırslı, azimli.
Hırslı, azimli bir şekilde. Hani deftere yazmak olsun, vizyon panosunu mesela dijitalden yaptım ya.
Doğru.
Dijitalin arkasına yazı yazdım kanka detaylı. Üstüne resimleri <laughs> yapıştırdım.
Doğru bak, bu çok mantıklı ha.
Nasibi böyle zorlayacaksın işte.
Acaba şu anki kağıtlarımızın altına da mı bir şey yazsak da öyle yapıştırsak?
Onu düşündüm biliyor musun? Bence mantıklı yapmamız gerekiyor.
Bak yapabiliriz bunu. Boşuna A3 kağıda yapıyoruz abi.
Şimdi
Bizim makale yazıyormuşuz şimdi.
senin
<laughs> Ama sonra bu da bir manifest ürünü haline geldi.
bir şey değil mi? Mesela bu benim manifestimdi bu kamera.
Evet.
Direkt olarak bu kamera değildi ama kamera almak istiyordum. Belirli bir marka olmaksızın ve aldım.
İşte mesela bu da bir tik yani.
Bu da bir tik yani. Aynen öyle. Mesela Volvo koyuyorum şimdi. O Volvo benim olmazsa
Olduğu zaman tik atarız kardeşim.
oldu. Aynen olduğu zaman tik atarım.
Allah Allah. Acelesi yok ya. Allah Allah.
Böyle bak kendi elimde tuttuğum paraları bile <laughs> koydum.
Ama bu asıl gerçek manifest buymuş işte.
Aynen öyle.
Kendi fotoğrafını koymak falan. Kendi yüzünü öyle yapmak.
Ben şizofren gibi davrandığım için yine böyle postların üstüne kendi fotoğraflarımı yapıştırdım.
Ben de bunu düşündüm ama Aysun sana zorluk olmasın kanka çıkarırken diye yapmamıştım işte.
Kanka ne zorluk olacak.
Ne dostluk işte, dostluk. Aha. Sen az önce bir tane telefon tutan bir kız vardı. Kızın tırnağını beğenmediğim için onu kestim.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi yanlış şeyi manifestlemek <laughs> istemem yani.
Aynen öyle. Bir şey değil mi? Ben de mesela Volvo arabasının böyle şeylerine bakarken bir tane kızın tırnağını gördüm ve beğenmedim.
Heh.
Arabanın üstünde böyle direksiyonda.
Yanlış manifest yapmayalım şimdi yani.
O yüzden onu koymadım mesela.
Kesmek var ya 32 saat sürecek gibi hissediyorum.
Evet. Ama eğlencesi de bir başka bunun.
Tabii. Kimin var.
Kızıl saçlı kızları buldum.
<laughs> Ha, bak çok mantıklı.
Çok mantıklı değil mi bence de? Kanka 25'ime şurada mesela benim bir senem kaldı, tamam mı? Dolu dolu 25 olacağım gelecek sene. Ve düşünsene bir sene içinde ben buraya yüzük mü takmış olacağım böyle?
Çok erken. Kanka çok erken.
Çok erken yani.
O ne öyle? Bir de kalıcı bir aksesuar için daha çok küçüğüz. Ben hemen seçemem öyle.
<laughs>
<laughs> Ben seçemem o kadar çabuk.
Kalıcı aksesuarım sadece. Bir şey diyeyim mi? Geçen gün bunu ben de düşündüm. Dedim ki ben diyelim ki evlendik, tamam mı? Sürekli aynı yüzüğümü takacağım ben ya diye düşündüm.
Evet vallahi.
Çok sıkıcı bence bu arada yani sürekli aynı yüzüğü takmak.
Evet.
O yüzden
Kanka Allah korusun şimdi. Allah'ım yanlış manifest olmasın, evlenip boşanmak değil kanka.
aynen. Hayır o anlamda değil. Devamını getirecektim. Dur ya.
<laughs>
Eşim olacak beyefendi bana hep böyle farklı yüzükler alsın.
Beyefendi. Victoria Beckham gibi diyorsun.
Aynen öyle.
Ha.
David Beckham gibi, inşallah David Beckham'a da benzer kendisi.
Tabii.
Hani onun gibi böyle farklı farklı yüzüklerim olsun. Farklı farklı yüzükler takayım diye düşündüm kendi kendime. Boş zamanlarında ne düşünüyorsun diye sorarsanız bunu <laughs> düşünüyorum.
Arkadaşlar hayır, kaydedilenlerimizde de yüzük diye bir bölüm yok. Sadece düşünüyoruz yani.
Asla. Birbirimize asla yüzük atmıyoruz.
Sadece düşünüyoruz.
Peki bu seneden en büyük dileğin ne?
Başarı ve şans istiyorum.
2025'ten.
Benim çok önemli bir sınavım var malum.
Zaten. Bu arada mesela sen başarı istiyorsun ya aşkım.
Evet.
Ben mesela bunun olacağına da eminim.
Ay aşkım inşallah.
Olacağına o kadar eminim ki yani. <laughs> Ya benim işleri yine sağlama almama.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Nasibi zorlayış.
Ay Allah'ım ya, pastacı abla diyecek ki bir kafa karışıklığı mevcut ama ne olduğunu anlayamadım.
Abla boş ver ya sen. Bu sene hiç çiçek koymadım biliyor musun? Ben bu sene aşka dair o kadar çok şey koymadım kanka.
Aferin ya, vallahi büyümüş ve gelişmiş bir kızsın.
Daha çok ne koymuşum biliyor musun? Aşka dair çok şey koymadım derken bir sayfa tamamen aşk ama.
<laughs>
Ama ben küveti senin yazdırırken ne gibi düşündüm biliyor musun?
Ne gibi?
Kendi alanında huzurlu olma.
Evet doğru bak. Bu da olabilir.
Bu şekilde düşündüm.
Geldik malum fotoğraf.
<laughs> <laughs> Kanka o gerçek olursa bu arada çok gülerim.
Hay Allah'ım ya. Ben de gülerim ya. Ay çok erken ya.
Çok gülerim yani.
Bilmiyorum ya.
Ay kanka bir şey diyeceğim. Yüzük takabilirsin bu arada. Evlenmek zorunda değilsin ki.
Nasıl yani?
Ya şöyle.
<laughs> Sana da onu dediğim gibi nasıl yani?
<laughs> Nasıl yani?
<laughs>
Hani 2025'te evleneceksin diye bir şey yok.
He, belki teklif bu sene sonra evlenmek gibi mi?
Ha, teklif aynen. Teklif bu sene olur. Evlilik sonra olur.
Ay yine çok erken.
Bu da düşündüğüm konulardan biri mesela. Evlilik teklifi aldıktan sonra hemen evlenir misin? Evlenirim.
Hayır.
Ben evlenmem mesela.
Bir süre bir... Mesela şimdi şeye çok şaşırıyorum. Bir tane kız var İzmir'de influencer. Kız da evlilik teklifi aldığını paylaşmış yakın zamanda ve bugün nişanı varmış. Hani kızın çok kısa sürede.
Abi bana çok hızlı geliyor.
Bu hani ben bunda şunu düşünüyorum. Benim bir kuzenim de böyle olmuştu. Kız nişan tarihi belliydi yani.
Hı hı.
Bilmiyorum, garip yani. Böyle hani
Ama nasıl nişan tarihini önceden belirliyor? Aralarında konuşuyorlar, belirliyorlar.
kanka evet. Ama bu da ben bu evlenme teklifini saymam ki yani. Zaten evlenecekmişiz.
Evet. Aynen zaten evlenecekmişiz.
<laughs>
Niye oldu ki ne?
Bilmiyorum. Biraz evet ya. Biraz ara geçmeli bence evlenme teklifinden ama benim anneannemin de bir lafı var. Fazla samimiyet tez ayrılık getirir diye. Böyle nişanlılık sürecidir, işte evlilik teklifi sürecidir.
Çok haklı. Anneanneler çok haklı bu arada.
Böyle şeylerin çok uzatılmaması gerekirmiş diye derlerdi. Bilemiyorum doğruluk payını.
Sene bence bir senede hepsinin hallolması çok şey. Ultra bir olay geliyor. Hele ki şu anki ekonomide.
Ya nişanla düğün arası yakın olabilir ama hani şey değil yani o kadar çabuk olmamalı yani.
Evet, bence nişanla düğün arası yakın olmalı ama evlilik teklifiyle nişan arası uzun olması gerekiyor.
Evlilik teklifiyle nişan arası. Bence de ben de böyle düşünüyorum.
Çünkü o süreçte insanlar birbirini daha iyi tanıyor gibime geliyor bana.
Bir de tek taş güzel bir aksesuar. Hani onu uzun süre takabilir.
Evet. Bir bakayım.
<laughs> Aynen.
Elim alışacak mı?
Tabii.
Biz burada sağlıklı bir ilişkiyi manifestliyoruz.
Tabii evet.
Hasret kaldığımız bir şey.
Aynen ya valla.
Sinir oluyorum o çocuğa.
Evet evet çok haklısın aşkım.
Neyse kanka, şu an negatif düşünce yok.
Aynen yok.
Şu an manifestliyoruz. Hepsi iyi olacak.
Just vibe.
Ben bir de bir tane video paylaştım TikTok'ta, tamam mı? 2024 vizyon panom, hayatım, hayalim, hayatım diye.
He.
Ondan sonra TikTok'ta bu tuttu ve çok güzel yorumlar geldi.
<laughs> Senin ağladığın videolar olan şey değil mi bu Aysun?
Aynen. <laughs> Ondan sonra hemen şakasına yapmıştım ama millet ciddiye alıp gerçek yorumlar atmış.
Allah'ım yarabbim gördüm ya.
Şu anda o yüzden bu vizyon panosunda çok güzel hayır duaları var. <laughs> Bunun o yüzden gerçekleşeceğine daha da çok inanıyorum.
Allah razı olsun. Evet ya bu herkes olanları paylaşmış. Yani biraz olmayanlarınızı paylaşsanıza.
Aynen öyle. Geçen gün işte Esra'la Emel'le şey konuşuyorduk dün. Hani Esra dedi 2024 bence kötü geçmedi o kadar da dedi. 2024 bu arada benim hayatımın en kötü senelerinden biriydi yani. Ciddi anlamda en kötü senemdi. Sonra biz işte ben dedim ki asla güzel değil ama 2025 bence daha güzel olacak gibi hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum.
Gibime geliyor.
2024 çok averaj bir yıldı benim için. Yani hiçbir Yaşadık da ne oldu falan gibi bir yıldı.
Evet.
Kötü yönleri daha çoktu galiba ama.
Yani ben yaşamasaydım daha iyiydi.
Evet.
Yaşanmamasını tercih ederdim.
Hiç yaşamamış olmayı dilerdim seneyi.
Hiç yaşamamış olmayı dilerdim ama yapacak bir şey yok. Bu sene okulla alakalı bir şey koymamak vizyon panosuna çok garip geliyor bana ya.
<laughs> Büyümüşüz.
O aşamayı geçmiş olmuş olmak böyle. Sinirlerimi bozuyor. Bak valla gözüm Kasım patıda falan değil ya. Aralıkta falan bilmem. Aralık patı mıdır nedir?
Zaten <laughs> Aralık patı mıdır nedir?
<laughs> Onlar da değil gözüm.
<laughs>
Bir papatya bile olsa, bir gül bile olsa yeter yani.
Bence de. Ben de böyle düşünüyorum. Aralıkta neydi ki? Ha, Kokina. Ananı sikeyim.
Kokina.
Twitter'daki kızların gündeme yetişemedim.
Ben gelirken kokina alacaktım bu arada, göremedim.
Kanka boş ver ya. Kokinalar yalan dolan ya. Ben böyle olduğunu düşünüyorum artık.
Kanka bence de yalan dolan. Ben geçen sene aldım, hiçbir faydasını görmedim.
<laughs> Annem de her sene alıyordu annem. Sonra dedi ki ya bunlar dedi kuru dal üstüne dedi iple bağlıyorlar bu topları dedi.
Evet.
Ben bunu sinir oldum, bir daha almayacağım falan.
Ben o yüzden düşündüm ki acaba sahte kokina mı alsam?
O ne lan? Zaten bizim aldıklarımız sahte işte bence.
Ama kuruyor onlar.
Sahte kokinalar. Ha, kurumasın. Yapay bildiğin yapay.
Kurumasın diye.
Plastik yani.
Yapay bildiğin. Aynen.
<laughs>
İkisi de aynı şey sonuçta.
Doğru. Kurumama olayını garantiye alalım.
Aynen.
Bu vizyon panosunun geçerliliğini işte seçeceğim branş gösterecek. Bakalım koyduğumuz mu olacak?
Evet.
Koymadığımız mı olacak?
Kanka bu arada bir şey değil mi? Bence koyduğun olacak.
Bakalım. Bana da öyle geliyor.
Benim içime doğan şey o yani nedense.
Bakalım bakalım.
Bak her yere seni koydum. <laughs> Beni bir davete çağırma etme. Çok fena bozuşuruz kardeşim bak.
Bir tane kız vardı. Altın kelebeğe davet edilseydim giyeceğim elbise diye elbise dikmişti. Sonra kızı altın kelebeğe çağırdılar.
Evet.
Kanka seninki de belki var.
Ben de bugün altın kelebek şeyi koydum bu arada. Yani ben bu vizyona altın kelebeği koyuyorum.
Belki seninki de öyle olur.
Eğer gelecek sene davet edilmezsem Pantenle bozuşuruz.
Sıkıntı çıkar.
Sıkıntı çıkar. Ama şeyi çok istiyorum. Mesela tekrar bir kamera koydum. Canon G7X kamerası. Çok güzel bir kamera. Bunu alacağım gelecek sene ya.
İnşallah aşkım.
Bunu...
İzleyin videoları, bu kız da alsın.
Heh.
Ya şimdi şey videoları var. Bu Zeynep Demirel'in Yenge FC videoları gördün mü onları? Hiç futbolcuların evlerini geziyor. Yani futbolcuların karılarıyla röportaj yapıyor falan.
Ha, evet evet. Evet evet.
Geçen akşam uyuyamadım. Ben son 5 gündür falan çok uyuyamıyorum. Onları izledim. Bir tane kimindi ya? Ha, İrfan Can Kahveci'nin karısıyla video çekiyorlar. Çok güzel bir kadın bence. Onlar işte çok mesela İrfan Can kadına şeyde Disneyland'de evlenme teklif etmiş.
Ay çok güzel.
Evet.
Gözümüz çok da değil Disneyland'de evlenme teklifinde.
Futbolcular parayı böyle değerlendirsin. Değerlendirecekse yani.
Aynen. Acaba maymun olanlar daha mı iyi oluyor diyeceğim. Yok kanka, ekslerimizi düşününce. <laughs> Hiç iyi olmuyor.
Hay Allah'ım ya.
Vazgeçtim, sözümü geri aldım.
Bunlarla tanışma hikayesi çok garip. Kadın bir de adamı görünce ilk görüşte aşık olmuş. Uzaktan görmüş ve demiş ki ben aşık oldum falan.
Oha.
Ama böyle garip bir çelişkiler var hikayede. İşte sanki hala kadın taktik yapıyormuş gibi geldi bana. Yani şey diyor. Mesela kocasını ilk gördüğünde demiş ki aa işte aşık oldum falan.
Hı hı.
Sonra araştırıyor, adamın futbolcu olduğunu öğreniyor. Kadın bu arada çok koyu Fenerbahçeli, çok böyle futbolu yakından takip eden bir kadınmış.
Bilmiyor muymuş o zaman adamı?
Ha, adam da bu arada Başakşehir'de oynuyor ve Başakşehir diye bir takım olduğunu bilmiyormuş kadın sözde.
Ay yok artık.
Bu nasıl mümkün olabilir ya? Ben bunu yemedim yani.
Uzun süreli. Ha.
İki çocukları var.
Oha.
Evet. <laughs> Aldatma çabam.
Kanka Arda Arda <laughs> Kerem Aktürkoğlu nişanlanmış.
Sessiz sinema oynuyoruz ha. Ama evde hiçbir işleri... Ay kanka. Ama kız güzel bu arada bence.
Kız güzel, evet, takipçilerim dün çok şeydi. Instagram kitlemde bir yas ilan edildi.
Kerem Aktürkoğlu nişanlandığı için.
Abla Kerem Aktürkoğlu nişanlandı, arkadaşım ağlıyor diye bir mesaj ciddi anlamda geldi <laughs> yani.
Kızın biri Kerem'e işte Kerem seni affetmeyeceğim falan diye paragraf yazmış Insta'da. Allah Allah, akıl fikir versin.
Kerem Aktürkoğlu öyle çok da ilgimi çeken bir insan değil ya. Barış Alper Yılmaz en iyisi.
Ben artık muhafazakar erkeklerden hoşlandığım için bir hoşuma gitmiyor değildi Kerem Aktürkoğlu, yalan yok.
Hiç beni ilgimi çekmiyor ya. Özür dilerim herkesten ama. Şunu bizim dörtlü kız grubumuz tatile gitsin diye koyuyorum.
Kanka inşallah yani.
Buraya, buraya. Özellikle buldum o bavul resmini. Kanka bu sene sağlam hazırlandım <laughs> diye bak.
Kanka gerçekten bu sene olacak yani o vision board.
Sağlam. Bu sene olacak. Olmazsa büyük sıkıntı çıkacak. Ben Londra'ya gitmek istiyorum. Londra'da özellikle şeye gitmek istiyorum.
Evet, ben Londra koydum birazcık.
Harry Potter stüdyolarına gitmek istiyorum.
Çok güzel.
Onu koydum o yüzden.
Ben de Londra'ya gitmeyi gerçekten istiyorum seneye. Ama vize işiyle ne ara uğraşacağım onu bilmiyorum da TUS'tan sonra falan gitmek istiyordum yani. Bu sefer kategorize etmeye karar verdim. Mesela vision board'umun birasını diyor teknolojik aletler yan yana atıyorum.
Evet, ben de onu diyecektim. Evet.
Tıpla ilgili şeyler yan yana falan. Böyle yapmayı düşündüm.
Bakın bu sene ciddi anlamda çok iyi hazırlandık.
Tabii.
Bu sene
Bu seneki vision board perisi bizden korksun.
bizden korksun. Diyecek ki bu kızların nasibini
Allah'ım ben hangi dileği önce gerçekleştireceğim <laughs> falan diyecek.
aynen öyle.
Ay. Ben gerçekten tam olarak böyle bir yüzük istiyorum. Etrafı da taşlı. Hoş.
Aklımda bulunsun.
Aysun bir gün sana sorarlarsa anne.
Evet. Çünkü ben renkli istiyorum.
Renkli. Ne renk peki?
Evet. Mavi bir tane yüzük çok hoşuma gitti.
Gerçekten mavi mi diyecektim? Evet.
Beni iyi tanıyorsun bacım. Mavi bir de su yeşili bir tane Hugo Boss'ta çalışırken bir ablanın bir gün üretimdeyim işte. Geldi, tamam mı? Elindeki yüzüğe odaklandım kanka, yüzükten başka bir şey. Kadın dedi hiçbir şeye odaklanamıyorum, tamam mı?
Abla her şey tamam da yüzük nereden ya?
Ondan sonra aynen öyle dedim. Bak dedim, yüzünüz çok güzel dedim. Nereden dedim. Tamam mı? Dedi ki işte kocam dedi evlenme teklifini yaptığı yüzük bu dedi. Ondan sonra dedim bayıldım gerçekten dedim. Ben de tam olarak böyle bir şey istiyorum dedim. Yüzük böyle su yeşili bir tek taştı. Ama hani tek taş gibi de değil. Böyle doğal taş gibiydi ama doğal taş da değil. Pırlanta kanka belli.
Allah Allah.
Altındı böyle çevresi falan, çok güzeldi yani.
Ufak ufak pırlantalar da vardı böyle çevresinde. Gerçekten özenilmiş, seçilmiş bir yüzüktü yani.
Helal olsun.
Öyle bir şey istiyorum ben de. Gerekli mecralara duyurulur.
Bir gün bu işler ciddiye binerse aşkım şu videoyu bir izlesene ya neydi falan.
<laughs> Buraya koyacağım fotoğrafını yüzüğü. <laughs> Benimki bitmez. Yani bu dilekler bitmez. Belki de benim dilek sıralığım daha hepsi yani böyle çok fazla olduğu için sırası gelmiyordur, anladın mı hepsini?
<laughs> Doğru.
Evren diyor ki bekle kızım. Yani ben mesela sevgilim olsa hep gömlek alırım herhalde.
Değil mi? Ya giysin ya. Ama çok da yakışıklı olur öyle giymesin.
İşte o yüzden bana giysin sadece kanka.
Ay çok kötü.
Bir gün bu manifest panolarına umarım bizim resmimiz de konur.
Ay ne güzel olur. Şey gibi hissediyorum artık. Böyle Hintli abiler var ya böyle haldır huldur yapıyor her işi. Böyle kat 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 kesiyor falan.
<laughs> Ben de öyle yapıyorum şu an.
Onlar gibi oldum yani.
Ay, geçen gün sporda ben kimi gördüm?
Gel aç ya. Kimi?
Tahmin et kanka.
Çocuk vardı o mu?
Evet.
Neydi o? Sarışın ve Karadenizli biri canlandı gözümün önünde.
Evet. Evet.
O da fıs fıs İsmail'e gitti aklım bir anda galiba ama.
O aynen. <laughs> Gelmiş bana böyle yapıyor. De baktım ne oluyor diye irkildim. Pardon.
Yani gerçekten.
Bu sene tek bir kağıda sığdıracağım.
Geçen sene kaç kağıt yapmıştık lan?
İki kağıt yapmışım ben. Öyle bir zorlayış.
<laughs> Ben bunu hatırlamıyorum. Ben bir taneyi kesmişim hani.
<laughs> Şimdi.
Minimalist bir hayat.
O ne kız?
Ben bunları Belgrad'daki Sephora'nın hediye şeyinde vardı. Böyle baş harflerimizi almıştım.
Aa, çok tatlı.
Evet.
Sol üst köşeyi aşka ayıracağım. Kalbimiz solda diye.
Gel sana.
Ya Allah bismillah.
Ay ne zor iş ha.
Hepsini ayırmak değil mi?
Ve daha çok aşk ve teknolojik ürün alışveriş falan koymuşum galiba. Odaklanma zamanı.
Çok tutarlı resimler koymuşum sen. Kendimi tebrik ediyorum. Bak kayak şeyine şunu koy.
Ne o?
Sticker'ı.
Aa.
Buz pateni ama olsun. Oradan bir yakalarız kanka.
Olsun. Ay.
Hazır mısın göstermeye? Benimki de bitti galiba.
Dur hayır. Şeylerimizi yapıştırmadım ben. A harfini yapıştırmışsın. L'yi yapıştırmadım ben daha.
Evet. Nerede?
Burada.
Direkt başına yapıp buraya ortaya yapıştırdım.
Ben de şu 2020.
Dolu dolu oldu. Umarım hepsi gerçekleşir. Bu sefer daha detaylı ilerledik.
Hadi bakalım.
Hazır mısın? Bölüm bölüm yapmamız bence daha mantıklı oldu.
Bence de bu sene daha iyi yaptık yani.
Evet, bu sene daha başarılı bir şekilde ilerledik.
Kesinlikle. Bunu çerçeveletip asmak istiyorum <laughs> yani.
Ben de gerçekten çerçeveletip basmak istiyorum. Benim daha bu kadar şeyim olduğu için bunları evde defterime yapacağım.
Ne kanka?
Amin.
Allah ne?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 25 senden umutluyuz.
Evet bayağı. <laughs> Belli ki bayağı mutluyuz yani.
Evet, bayağı umutluyuz. Sene hiçbir şey yapmayacağım kanka dedikten sonra da biz yani. Hepsine bayıldım yani. Geçen senekinde böyle bir enerji hissetmemiştim.
Evet. Yoktu yoktu ama acemilik işte, bu sene daha biliyoruz bu işi.
Evet, acemilik. Bu sene daha araştırdık, dersimize çalıştık ve başarılı olduk diye düşünüyorum.
Tabii ki. Hadi bakalım.
Artık tebareke amin <laughs> gerçekten. Allah'ım takdir ilahisine emanet.
Allah'ım sen biliyorsun işini. Bir şey kafana takılırsa buraya bakabilirsin.
Biliyorsun, dua duyan belli. <laughs> Aynen. Buraya bakabilirsin, sorabilirsin.
Ben duayı yanlış etmişimdir, sen buradan düzeltirsin falan.
Evet. Bunların en güzeli, en hayırlısı bizim olsun diyelim.
Amin. Gerçekten amin yani.
Niyet edelim diye niyet edelim.
Hadi bakalım.
Vision board dosyası bu kadardı. Artık bir sene sonra tekrardan görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın.
İnşallah deriz ki arkadaşlar o kadar iyi bir vision board yapmışız ki.
O kadar iyi. Evet bak gelecek sene şey yapalım. Bu vision board'u beraber değerlendirelim.
Değerlendirelim. Tamam.
Beraber tik atalım. Bu da sözümüz olsun.
Hadi bakalım. Hayatımızda neler değişecek?
Evet.
Ben çok şey değişeceğini düşünüyorum bu sene.
Bir şey diyeyim mi? Ben de çok şey değişeceğini düşünüyorum. Yani çünkü geçen sene gerçekten bu enerjide yapmamıştık bence.
Hadi bakalım. Ay Allah'ım ne güzel ya. Ben hep tek sayılı yılların daha güzel olduğunu düşünürüm.
Ben de normalde çift sayılı yılların daha iyi geçiyor derdik biz ailecek.
<laughs> Neden bilmiyorum. Allah Allah.
Ama bu sene bok gibi <laughs> geçtiği için gerçekten <laughs> nedir gerçek anlamda bok gibi geçtiği için artık ben de tek sayılara güveniyorum. Tek sayılı yılların daha iyi geçeceğine inanıyorum. Ve 2025 bilmiyorum benim için çok güzel bir sene, bizim için çok güzel bir sene olacakmış gibi hissediyorum.
İnşallah. Ben de öyle hissediyorum.
Kalkamadım. <laughs>
Harbiden yürümeyi unuttuk da.
Ondan sonracığıma işte anneleriyle babaları evleniyor. Hangisini alayım bu arada?
Al al onları al.
Annesiyle babası evleniyor. Bunlar normalde üvey kardeşi.
Ha.
Ondan sonra birbirlerine aşık oluyorlar.
Hatta kız kimseyle
Öyle kanka. Onu söylüyor yani. Öyle, onun işte ikincisi gelmiş. Bu sefer yan karakterler geliyormuş anladığım kadarıyla.
Allah Allah. Bu bir dizi miydi?
Film.
Allah Allah.
İşte ikinci filmi çıkmış. Hatta filmin olayları var. Normalde bu kızla oğlan gerçekte sevgililer. Sonra çocuk bayağı böyle bir yapıyorlar ediyorlar. Kızın hakkında kötü konuşuyor ediyor.
Ya bu geçen gün bir galada işte kız çocuk gelince kaçıyor falan.
Aynen aynen o.
O muhabbet değil mi?
Aynen.
Tamam hatırladım. Maalesef biliyorum işte erkekler.
Aynen öyle.
Allah belanızı versin.
<laughs> Vision board yaptıktan sonra kızlar. Vision board'una evlilik koyduktan sonra. <laughs> Vision board'una sadece aşk koyduktan sonra kızlar. Allah belanı versin erkekler. Maskelerimizi de alalım. Bugün özel maskeler de aldım. Böyle dudak maskesi falan yapacağız. Tam bir girls night.
Bizim Halil İbrahim sofrası.
<laughs> Güncü Ceylan'ın kahvaltı yemeği.
<laughs> Böyle duruyor.
<laughs>
Bak kurpatuya işte şu. Ay çocuk da bence hiç yakışıklı değil bu arada.
Kanka kemikli yüzlü. Tam kız da Afra Saraçoğlu'na benziyor.
Evet.
Tam o yani. Bak kazanan adam var.
Hı.
Kazanan adam var. Şimdi şeyi bulmaya çalışıyor. Bak bu işte.
Ha, bu adamdı zaten aynen.
Aynen. Şeyi bulmaya çalışıyorlar işte. Bu Squid Game'i yapan adamları bulmaya çalışıyorlar.
Hı.
Şimdi metro istasyonlarında arıyor. Adam metroda kart dağıtıyordu ya. Şeyden alacak mısın? Romance miydi?
Evet gördüm bu arada.
Tintler bir de kalıcı mı mesela yani? Tint dediğin kalıcı olur.
O markanın tintleri kalıcı diyorlar kanka. Evet. Çok güzel geldi. Kız durmadı. Güldü. <laughs> Zaten zor duruyor dudağımda.
Kişi anlatamadan vazgeçen sponsorlar.
Yok ki dudak.